Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün şöyle seçim, muhtarlık falan filan derken gündelik işlerimizden videolarla hayvanların işinden geçeceğiz. Öyle bir video çekeceğim sizlere. Arabadan inip de işe yavaş yavaş başlayalım. Geliyor. Gelmekte olan. Geliyor. Geliyor. Ova. Selamun aleyküm hacı dayı. Kaçalım da sakata gelmeyelim. Hadi bakalım yapıştır sen de. Ben gidecek diyorum, o gitmeyecek diyor. İnşallah sakata gelmeyiz hacı. Ya Allah bismillah. Lan biliyorsun lan işi. Tamam oldu bu iş. Helal olsun. Kesiyoruz. Oh, yoğun işin sonunda eve anca gelebildim. Şöyle bir videomuzu bahçeden başlayalım. Zaten bahçede biliyorsunuz pek fazla bir şey yok. Ee, YouTube'da bir kardeşimizin iki gün önceki yorumu üzerine abi kaz civcivini benim için salacaktın, salmadın dedi.
Onun için kaz civcivini salıyorum. Gel kızım. Hatta salmanın üstünde tutup direktmen otun içine koyuyorum. Hayvan geçen gün babamın arkasından yemin ediyorum insan gibi geziyor. Hadi bakalım. Tamam. Tamam gel. Ha, şöyle. Her şey sizler için görüyorsunuz. Öyle yazdığınız yorumlar boşa gitmiyor arkadaşlar. Elimizden geldiğince e, yorumları okuyup da hani hepsine yorum atamasam da elimden geldiğince değerlendirmeye çalışıyorum. E, bu garip de o vesileyle yeşilliğin içinde geziyor. Geçen gün aslında güzel bir görüntü yakaladım ben. E, babamın peşinden, babam önde bu arkada alıştırmış kendine. Ha, tabii ekmek falan verdiği için geziyorlardı. Güzel bir görüntüydü. Ama dediğim gibi bazen anlık telefon yanımda olmuyor ya da başka bir durum oluyor, çekemiyorum. Bu arada sizlerin sayesinde eksik olmayın arkadaşlar. E, iki bin yedi yüz seksen hemen hemen iki bin sekiz yüz saati e, YouTube'da doldurmuş gibiyiz. Son iki yüz saatimiz kaldı. Ondan sonra karada ölüm yok arkadaşlar. Bu benim için psikolojik bir savaşa döndü. Ee, akşamları yapmış olduğumuz canlı yayına da katılım güzeldi. Gelen dostlara buradan da selam olsun. Elimizden geldiğince akşamları canlı yayında Arif Adnan Akdemir kardeşimizle beraber e, süs tavukçuluğuna dair her şey üzerinden sohbetler ediyoruz. E, muhtemelen dokuz gibi falan başlıyoruz. Mesela bu akşam da vakit bulabilirsek muhakkak ki yapacağız. E, boş olanlar gelsin. Durum bu. Hey seni kerata güzel oturuyor maşallah. Kazlar zaten otla büyüyor diyebilirim. E, artık bunların tabi ışığa, ısıya ihtiyaçları kesinlikle ve kesinlikle yok. Arkadaşımızın da gönlünü bu şekilde yapmış olalım arkadaşlar. Bugün tavşanların yanına çıkacağım ve tek tek kaç tane yavruları olduğunu e, sizlerle inşallah paylaşacağım. Hadi sen biraz gezeceğim ama Aykız'da da olmaz olmaz bunlar. Hayır vallahi dur. Vallahi Aykız senin içinden geçer, ben sana söyleyeyim. Neyse bunu biz içeriye salalım. Oğlaklar, Avustraloplar, onlara girmeyeceğim arkadaşlar. Onları başka videoda özel zaten bol bol çekiyoruz. Sen ne yapıyorsun lan Nice'nin oğlu? He? Kerata. Adamın ham maddesi. Yemi var, suyu var. Bakıyoruz bunun da suyu var, yemi var. Tamam, sen burada takıla koy aslan. Tamam mı? Şimdi yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Kazlara bakacağım tek tek. Kaç tane şey pardon. Tavşan yavrularına bakacağım. Kaç tane var diye. Tek tek inceleyeceğim yani. Niyeti bozdum. Gidiyorum.
Gidiyor. Gidiyor. Hoppa. Selamünaleyküm. Ne güzeller. Geldim. Çok yoruldum. Tavşanlara böyle yeşillik topladım. Bak hepsi beni kapıda bekliyorlar. Hemen onlara şöyle bir ziyafet çekelim arkadaşlar. Doysun, durun lan. Hele şuna bir bak ya. Hepsi kapıda bekliyor. Vallahi sabahtan beri arkadaşlar. İçim dışıma çıktı la. Bunu kim sıktı böyle ya? Gözünü sevdiğim. Ne anlatıyorum be abi? Ne anlatıyorum be abi? Kaç kenara. Alo. Mahmut amca. Dur be ya. Tamam biliyorum hepiniz bekliyorsunuz beni. Al. Parçala Behçet. Tamam, şu suyu da pislenmiş zaten. Onu da birazdan tazeleyeceğiz. Oğlum bu yanda bu yanda parçala. Ha. Sen de dal. Allah'ım senin güzelliğin ne böyle? Maşallah subhanallah. Bu ne böyle? Ne olacaksın sen oğlum böyle ha? Gözünü ısırdım onun hayvanı. Al ot ye. Çok güzeller be maşallah. Nazar değmesin diyelim arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi diğer tavşan yavrularını inşallah inceleyeceğiz. Bunlar yiye koysunlar arkadaşlar. Bunlarla şu an için bir işimiz yok. Kapatalım. Da burayı birisi oynamış, sıkıştırmışlar. Şimdi şu otlarımızı buradan aldık. Bu arada güvercinler tüy döküyor. Allah Allah, tüyden sonra mı eşleştiniz, ne yapacaksınız? Neyse. Önce hangine bakalım? Buna mı bakalım? Buna mı bakalım? Ya geçen altı tane yavruyu doğduğu gün bir bakmıştık ne var ne yok diye. Şimdi burada anneyi avutmak babında önce yavruları alalım. Sonracıma anne tam üzülür kene. Hemen yeşillik verelim. Onunla oyalanırken bak şu an görmüyor, tamam mı? Hemen tavşan yavrularına yakından bakacağız arkadaşlar. Oh, geçen bunda altı tane yavru vardı. Bakmakta da fayda var. İçeride ölüm kalım var mı? Sanki sayım azalmış. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane mi? Allah Allah. iki. iki, dört, beş. E ben bunda altı saydım geçen. Ben mi yanlış saydım ya? Hatta yedi bile olabilir demiştim.
bir, iki, iki, dört, beş. Allah Allah. Vallahi arkadaşlar geçen ben bunda altı tane yavru saydım ama iki, dört, beş tane var. Ve bunların muhtemelen hepsi de yo, farklı renkte var. üç tanesi koyu, iki tanesi açık renkte. Farklı farklı hayvanlar. Ama dediğim gibi ya ben geçen altı saymıştım. Neyse, hayırlısı neyse arkadaşlar. Ben yanlış saydım diyelim o zaman. Ölüm falan var mı? Yok. Acaba şuralarda mı? Yok, değil. Tamam, beş taneymiş olsun. Bu da güzel bir sayı. Sıkıntı yok. Her an tüy oldu. Bu da güzel bir sayı. Hiç belli etmeden annenin yanına götürelim. Ee, nasibimizde beş varmış. Ben normalde üç ya da dört bekliyordum. Yani ölüm ölüm var mı? O da yok arkadaşlar. Demek ki yanlış saymışız. Şunu şöyle hiç anneye belli etmeden usulca yerine koydum. Tamam. O orada takıla koysun. Hemen merakla şuradaki yavrulara bakacağım. Hiç bakmadım. Bu hayvanın zaten suyu bitmiş. Onu alalım. Yemini şuraya koyalım. Anneye de şöyle bir yeşillikle kandırma operasyonu yapalım. Ondan sonra kızım sen bir dakika dur. Çık çık. Hayvanın hemen tüyleri dökülüyor ya. Bu nedir böyle arkadaş? Şimdi merakımızı gidereceğiz. Yapacak bir şey yok. Bugün hepsine bakacağız dedim. Evet, şimdi bu üstünü hemen açalım mı? Açalım ya. Ne kaybedeceğiz ki? Tamam. Hemen usulca üstünü açtık. Yuva burada. Şöyle açalım. Burada. Evet, burada üç tane yavrumuz var. Bu ya anne sanki geçen de ana bir tanesi sarı. He, dün beyaz gördüğümüzün, dün doğumda beyaz dediğimiz sarı, sanki gri gibi, bilmiyorum renklerini tam ama bakıyoruz. Ölen kalan yok. Çok güzel. Maşallah diyelim arkadaşlar. Tamam. Gayet başarılı. Hemen kapatalım. Ondan sonra da yerine alalım. Her şey yolunda. Evet arkadaşlar, yavrulara baktık. Bir tanesinde beş tane, bir tanesinde de üç tane yavrumuz var. Toplamında sekiz adet. Bu da nedir? Geçen yapmış olduğumuz hesaba uyuyor.
Yani ne oldu? Dört tane birinde, dört tane birinde gibi düşünürsek mükemmel oldu. Bunun yanı sıra bir tanesinde yine turuncu yavru gördük. O da bizi aynı bunun gibi olacak. Çok mutlu etti. E, muhtemelen farklı renklerde yavrular olacak. İşte gri olabilir. Yine kahve olabilir. Belki bu sefer gerçek bir çikolata renginde şuna benzer yavru olabilir. Bunu da hep beraber gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Ee, biraz da civcivlerden video çekip ee, yolumuza devam edelim. Bakalım. Evet, geldik civcivlere de şöyle baktık. Yemini suyunu verdik zaten. Maşallah goldların da keklik dantelli bölümleri renk almaya başlamışlar. Güzel, horozlarda zaten üstü komple kırmızı oluyor biliyorsunuz. Bunlar da şekil belli etmeye başladı kendini. Nazar değmesin. Bir üst bölmede de zaten ki durum iç açıcı. Kapıyı açmadım. Yemlerini sadece verdim arkadaşlar. E, bugünkü çekecek olduğumuz videoda bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine de korksalar bile birazcık açayım, gene çekeyim. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi akşam dokuz gibi Arif Adnan Akdemir kardeşimizle beraber canlı yayında sohbette oluruz. Vakti olan buyursun gelsin. Hoş zaman geçiyor. Bizler için de kafa dağıtılıyor. Yarın da zaten Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ülkemiz adına umarım ki doğru bir karar veririz. Hakkımızda hayırlısı ne olsun, neyse o olsun arkadaşlar diyelim. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın. Bu arada abone değilseniz abone olup like atmayı da unutmayın. Kalın sağlıcakla.